Çocuğum yalan söylüyor. Hayal kırıklığına uğratma korkusu mu yoksa anlaşılma ihtiyacı mı? Çocuğunuzu yalan söylerken yakalıyorsunuz ve o anda her şey birbirine karışıyor. Öfke, hayal kırıklığı, terbiyesiz büyüyeceği korkusu. Bana doğruyu söyle diyorsunuz. Gözlerini indiriyor, susuyor ve bu baş dönmesini hissediyorsunuz. Neden bana yalan söyledi? Peki ya bu yalan ahlaki bir sorun değil de duygusal gelişimin bir işareti ise? Yalan söylemek bilişsel bir beceridir. Gelişimsel nörobilimdeki araştırmalar gösteriyor ki bir çocuk yaklaşık 4-5 yaşlarında yalan söylemeye başlar. Beyni başkalarının ne düşündüğünü anlamayı öğrendiği anda. Yalan söylemek için diğerinin ne bilmediğini hayal etmek gerekir. Bu bir ahlaksızlık değil, gelişmekte olan zekanın bir işaretidir. Ama her şey yalanın nedenine bağlı. Bazı çocuklar utançtan kaçınmak için yalan söyler. Diğerleri ise bağlarını korumak için. Birçoğu için yalan, ebeveyne karşı bir strateji değil, ilişkileri sürdürmek için beceriksiz bir denemedir. Somut bir örnek verelim. Vazoyu sen mi kırdın diye soruyorsunuz. Gözleri fal taşı gibi açık bir şekilde hayır diyor. Oysa belli ki o kırmış. O anda beyninin yaşadığı şey vazo değil, reddedilme, azarlanma veya aşağılanma korkusudur. Anneme ihanet edeceğim diye düşünmüyor. Onun beni sevmeye devam etmesini istiyorum diye düşünüyor. Ve işte tam bu noktada ebeveyn durumu değiştirebilir. Eğer tepki çığlık atmak veya cezalandırmaksa çocuk saklanmayı öğrenir. Eğer tepki sakin bir meraksa,
Mesela bana doğruyu söylemekten mi korktun demek gibi.
o zaman çocuk güvenmeyi öğrenir. Yalan söyleyen bir çocuk manipülatör değildir. Duygusal dürüstlüğü öğrenen bir varlıktır. Bizim rolümüz ona kendisi olma cesaretini verecek iç güveni sağlamaktır. Yani bir dahaki sefere yalan söylediğinde tepki vermeden önce derin bir nefes alın. Yalanının arkasında genellikle bir mesaj gizlidir. Sana kim olduğumu söylemekten artık korkmamam için bana yardım et. Ben Angélica, bir psikolog ve ebeveyn destek uzmanıyım. Burada bilim, sevgi ve bağdan bahsediyoruz, mükemmellikten değil. Eğer bu mesaj ruhunuzda yankı uyandırıyorsa abone olun ve bu videoyu kendini çok fazla suçlayan bir ebeveynle paylaşın.